Hah. Ah kocaman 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 kocaman. Ey YouTube! Hanımefendiler, beyefendiler, bir tane sakın bir tane koyarım. Gel Mutlu haydi. Evet arkadaşlar, bugün Rush Only Up'tayız. Ekiple birlikte Goat Life'la Mutlu ile birlikte bir tane koyarım.
Bakalım abi, dur geleceğim bir dakika.
Hop Kopernik pizza. Ay kaslı güçlü bir kadınım ben.
Geliyorum abi. <laughs> Geliyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar Mutlu'ya bakıyorum, yanlış anlamayın.
Abi
Ananın. Mutlu sen nasıl kadın oldun? Ya Mutlu. Bakayım Mutlu'ya. Mutlu arkada bir tane topuz var ama o ne amına? Vites topuzu mu o? Hadi yürü Mutlu, götür bizi. Mutlu götür bizi. Götür bizi, götür bizi.
Buradan.
Süre başladı. Mutlu süre başladı.
Gel bakalım abi. Buradan gel.
Kolla mı oynuyorsun Mutlu ya? Kolla mı oynasak acaba?
Ben bunu kolla oynayamam abi.
Neden?
Zor olur. Oh. Gel abi gel buradan. Allah yanlış gittim. Ay. Hop.
Aa buradan değil mi lan?
Yok abi oradan değil, buradan gel. Yanlış gittik bir dakika. Buradan.
Yavrum. Gerizekalı engelli misin amına? Arkadaşlar bu oyun tam yiğitlik aslında. Alsa var ya. Elinde bir sol elinde bir tane peçete. Sağ elindekini söylemiyorum. Çünkü o her zaman sağlak o. Anlatıyoruz anlatıyoruz anlamıyor. Anlatıyoruz anlatıyoruz anlamıyor.
Gel abi buradan.
Nerede? Anam aşağı düştüm.
Neresin abi?
Sen neredesin?
Buradayım abi gel. Buradan gel abi.
İnşallah düşersin Mutlu.
Oh.
Mutlu oyunda kaydetme var mı? Mutlu aşağı düştüm.
Abi checkpoint var.
Nereden çıktın oraya sen? Buradan mı atladın oraya?
Yok abi gel gel buradan buradan gel.
Buradan oraya mı atlayacağım diyorum köşeye çapraz.
Evet abi buraya atlayacaksın gel.
Amına kodum bu nasıl atlıyor oraya? Oraya atlamıyor ki. Amına koyayım.
Geçiyorsun abi.
<laughs> Mutlu seni böyle geçerim. Mutlu inşallah aşağı düşersin. Düz mü gidiyoruz karşıya?
Bilmiyorum abi, hatırlamıyorum.
Bir dakika. Soldan var. Ee, böyle de gidiliyor.
Abi buradan bir dakika ner- nereden gideceğiz? Bir dakika biz bir dakika.
Mutlu ben neredeyim?
Ben buradan deneyeceğim abi, gel buradan gel gel.
Allah'tan Mutlu gibi topuklu giymiyorum arkadaşlar. Ananı amına koyayım. Mutlu, Allah seni kahretmesin.
<laughs>
Ay bakayım ayağıma bir şey oldu mu? Hey, morardı ya. Mutlu bekle geliyorum. Amına kodum oğlum.
Geliyorum abi, bekliyorum.
Nereden çıkacağım ben şimdi oraya? Ya Mutlu ne, bi ne bileyim ne biçim insansın sen, beni aşağı düşürdün senin yüzünden ya.
Abi sen nereye Allah abi sen nereden çıkacaksın bir dakika?
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Abi neye bakıyorsun?
Mutlu'ya bakıyorum. Mutlu'ya bakıyorum oğlum. Mutlu ben nereden çıkacağım ya? <laughs>
Abi gene aynı binadan çıkman lazım galiba.
Mutlu seni o binaya götürürüm. Betona. Koyayım nereden çıkacağım ben ya? Bir dakika böyle geldik. Evet. Evet. Abi çikolata vereyim mi abi? Ver aşkım ver.
Aa şurada trambolin var abi.
Nerede?
Dur abi yanına geliyorum. Bekle dur dur yanına geliyorum.
Oğlum ikimiz buraya gelirsen yanıma nerede?
Gel abi gel. Buraya gel buraya gel. Yanıma gel.
Heh.
Bak şurada.
Nerede?
Atlayamadım. Şurada dur dur. Atlayamadım dur. Yukarıda olması lazım.
E gerizekalı yukarı çıkab çıkabilsem zaten yukarı çıkacağım. Allah'ım yarabbim sekiz ay. Ne oldu?
Buradan çıkılır mı? Aa buradan çıkabilirim bir dakika dur. Aa gel abi gel.
Ben çıkarım oğlum.
Gel abi sağa dön.
Aha trambolin. Oo, kimse bakmasın. Ananı sikeyim gene aşağı düştüm oğlum. Nereye zıplayacağım ben?
Gel abi gel buraya gel gel. Bak burada.
Piçe bak nasıl zıpladı amına koyayım.
Atlayamadım ben.
Senin ananı s- Bir dakika çok oldu çok oldu çok oldu. Arkadaşlar korkmayın ben varım. Nereden?
Burada.
Oğlum oraya nasıl zıpladın amına koyayım? Oğlum bur- Ha zıpladı lan. Mutlu çok korkuyorum, heyecanlıyım. He Mutlu.
Ha.
Korkma korkma Mutlu, ben varım ben varım ben varım ben korkma. Ya yürü yürü. Götünü görmek zorunda mıyım ben senin ya?
<chuckles> Şey düştü.
Sen yaptın.
Ben yapmadım abi bir şey.
Kim yaptı?
Bilmiyorum abi. <chuckles>
Bir dakika, bir dakika. Mutlu gel yanıma. Yanıma gel arkadaşlar. Bana ne?
Geliyorum abi.
Bana ne? Anca beraber, kanca beraber. O düşerse ben de atlamam aşağı. Ama olsun. O ben atladım, o atlayacak ya buraya.
Gel abi.
Götür. Götür bizi.
Gel abi gel. Gel abi gel.
<laughs> Sırf senin götüne bakmaktan oluyor bunlar ha. O götünü açmasan böyle. Bak bana ne kadar edepliyim ben. Hiç benim açıp açmış mıyım ben bir yerimi? Ede, edepsiz pezevenk.
Tabii canım a
Mutlu oyun bozuk ondan ha. Yoksa ben biliyorsun hayatta düşmem. Ananı sikeyim.
Tabii. Tabii canım. Tabii, tabii.
Bir dakika Mutlu geliyorum. Yiğit. Betene koyarım. Ela. Gözleri fena. Bak geldik iki dakikada arkadaşlar. Bu kadar ağlamayın. Yok abi bir yere geçemezsin. Yok abi bir şey yapamazsın. Abi sen ne kadar beceriksizsin. Ne beceriksiz amına koyayım. Kadın ol bu dünyada beceriksiz ol. Her türlü pompişakiye yapıyorsun. Hop Kopernik bize, ben geldim.
Hoppa.
Mutlu shift'le mi atlıyorsun?
Evet abi shift'le atlıyorum.
Her yere mi?
Her yere değil.
Nerelere?
Her yere atlarsam düşerim.
Hop Kopernik. Mutlu'yu nasıl geçtim arkadaşlar? iki kilo domates bir milyon. Mutlu arkadan nasıl kalçalarım? Oh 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 oh.
Oh.
Buna mı?
En sağdakine abi hani.
Arkadaşlar korkmayın. Korkmayın, ben varım. Bunun adı Ela. Kalçası çok fena.
Gel abi gel.
Hadi bu checkpoint'ine sokayım. Nerede?
Vallahi yok. Nerede bu checkpoint?
Oh. Arkadaşlar düştüm sandınız değil mi? O topuklu ayakkabım olduğundan öyle gözüküyor. Korkmayın, ben varım.
Ha şurada checkpoint var abi.
Ananı.
Sağda checkpoint var.
E ne yapayım? Nereye gideyim?
Gel abi buradan.
Shift'le mi atladın?
Evet abi shift'le atladım.
Ne yapacağım? Geldim.
Oldu mu, aldı mı? Tamam, aldı mı checkpoint'i?
Aa. Siktir git Mutlu.
Nasıl abi ya?
<laughs> Bir tane ne bileyim sol tik yaptı. Aa.
Heh, geldim abi yanına.
Onun oğlum eladır. Kalçası gibi kasları da fenadır.
Heh. Gel abi gel buradan.
Hadi gidelim. Vurma varmış lan. Benimki ayakta kala ayakta. Arkadaşlar nasıl oynuyorum? Doğru söyleyin. Çok iyiyim değil mi? Benim adım Casper Sarı. Ben adamın içinden geçerim arkadaşlar. Korkmayın, ben varım. Hop Kopernik. Hop. Mutlu zincirli oyuna ne zaman başlayacağız? Yukarı tırmanmaya.
O bende yok ki abi.
Var oğlum, geldi. Mutsuz mu geliyordu bizde?
Mutsuz geliyordu abi.
Harbi mi?
Evet.
Tamam versin sana, ne olmuş amına koyayım.
Heh.
Mutlu bir şey söyleyeyim mi? Shift'le mi atladın?
Evet abi shift'le.
Ona baktım. Allah'ıma kitaba yemin ederim telefona bildirim geldi ya. Ya sik. Mutlu hangi tuşa basıyorum e, checkpoint'e geçmek için?
Eee, R. R.
E, basıyorum olmuyor amına koyayım.
Yukarı bak bakalım abi belki vardır.
Ha, yüz altmış dörtte varmış. C diyor.
Tamam abi ona tıkla. E bas. E bas.
Ananın.
Mutlu neden ben ya? Oo.
Abi nereden zıpladın abi sen?
Aynı yerde. Sikeceğim. Soldaki şu yüz seksen sekiz ay. Yarın ant yarın antrenman yok. Ya antrenman günleri kahvaltıda ben pilav yiyorum. Kahvaltı derken öğle yemeği yani. Kahvaltı yapmadığım için. Yarın yok yapılacak mı diyordu annem. Yok dedim. Haşlama tavuk mavuk alıyorum arkadaşlar. Haşlıyorum.
Oy.
Pilavın üstüne güzelce bir onu tiftifliyorum. Antrenman günleri yiyorum yani haftanın üç günü. Diğer günler ota malu ota tal ota ee, amına koyayım ne dedi Türkçesi neydi unuttum.
Abi bir de checkpoint'e gelmiştik.
Bir ara o değil de bir ara bizim okulda abi kermes olmuş, tamam mı? Aa, ondan sonra bir baktım. Aa, pilav var mı? Yok bitti, tavuk var. Yiyeceğim mi? Yiyeceğim. <chuckles>